100 gram.
Günaydın. Saat an itibariyle 7:10 var. Şimdi derse gidiyorum. Saat aşağı yukarı 8 gibi falan bir dersim var. Şimdi 10'a giderken seri bir çıkış yaptım evden. O yüzden siz de seri bir sabah videosu izlediniz. Şimdi bugünkü planlar ne? Bugünkü planlar... Hava çok güzel bu arada. Bugünkü planlar saat 10.30'da bir okulun gezisi var. Buradaki Capitol binasına yapılacak bir gezi. Ona gideceğiz. Sizle beraber. Uğur da gelecek aynı zamanda. Ve saat 12.30 civarında da burada okuyan kolej öğrencilerinin yapmış olduğu bir parti var. Büyük bir parti. Mifflin Street'te geçiyor. Oraya gideceğiz. Size orayı biraz göstereceğim. Zaten Capitol binasına da yakın. Günün videosu Amerika'da bir günüm nasıl geçiyor? Videoya hoş geldiniz. Ben Umut. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Forma mı alalım?
Sweat mi alacağız, tişört mü alacağız? İlk ona karar verelim.
Beyaz da var. Veya böyle bir şey alalım. Badgers Nation.
Olabilir.
Ne kadar bu? Fena değil. Fiyat 20 dolar.
Güzel.
Bu olabilir bence.
Çeşitlerimiz bu kadar mı yani?
Ha bir de bunlar var işte. Bunlar çocuklar için ya.
Ben direkt onu çekerim bu arada kendime.
Siyah mı?
Aynen direkt o.
Ucuz ha. Large 14 dolar.
Yok hayır, biraz oversize gibi duruyor tipi. Yok no, oversize değilmiş.
Bu medium. Vereyim bundan.
Aa, olur, large olsun.
Bu nasıl?
Güzel. Önü mü arkası mı? Arkası mı?
Yok, arkası daha iyi.
Wilson.
Wisconsin Dad. Ne diyorsun?
Olabilir.
Fena değil de. Uğur bu nasıl? Bu nasıl?
Diğer seçenek de bu mu? Bence şu çok şey ya, klasik sanki bu daha şey.
Bu mu?
Aynen. Sadece şey var ya, W.
Bunu mu alayım diyorsun?
Aynen. Bence bu daha iyi.
3x large diyor abi bunu.
Küçüğü vardır ya onun. Bence daha okey. İkisine göre.
Tamam, bunu alayım. Saat kaç? Adam ne dedi? Saat 10'da. Saat kaç? 10. Harika. Biraz var. Hayırlı iyisin kameraman.
Yolumuza devam ediyoruz.
Kaç saat dururuz? 2 saat dururuz herhalde.
Herhalde dururuz.
Zaten max 2 saat verdiler. 2 saatten fazla durursak yalnız.
Max 2 veriyor zaten.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Arabayı diyelim biz buradan aldık. Mifflin'de nereye bırakacağız?
Buluruz bir ara ya. İnsanları çek.
Gençler, Capitol şu. Abi. Şimdi anlamadığım bir şekilde bir kalabalık var. Nedendir bilinmez. Bayağı kalabalık. Şimdi bizimkiler nerede? Bir köşe gibi bir yer göstermişti şey. Şöyle umarım rüzgar sesi çok gelmiyordur ama şöyle bir şey kurulmuş. Festival tarzı. Burada şeyler var. İşte farmers'lar var. Ürün satıyorlar. Yani Uğur imza atıyor. Yoklama kağıdı arkadaşlar. Yaz yaz, benimkini yaz. Evet şimdi dostlar, burası Capitol binası. Her state'te bir tane Capitol binası bulunuyor Amerika'da. Şöyle göstereyim. Wisconsin State'inin Capitol binası da Madison'da bulunuyor. Farklı ürün satan insanlar burada tezgah açıyorlar. Gün boyu burada olacaklar. Bizim ekip de şurada. Şunlar bizim toplanan ekip. Bir süre sonra özünüzü.
Ne yapıyorsunuz?
Kanala başladık.
Merhabalar.
Evet.
Umut'un kanalına hoş geldiniz.
Kanala bir abone olsunlar şöyle.
Kanala <laughs> abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın.
Buraya.
Teşekkürler.
Bugün ne yapacağız onu da açıkla.
Bugün size Wisconsin eyaletinin Madison şehrinde Capitol binasını gezdiriyoruz. Teşekkürler.
Ben kanalı iyiye verdim. Bura, senato değilmişti bura.
Aha, belediyenin.
Çok iyi. Belediye.
Belediyenin. <laughs> İşte ama eyaletin ya.
İstanbul'a.
Of. Çok güzel değil mi? Ben girmiştim daha önce.
Bayağı iyi.
Şu an büyülenmedim o yüzden. Ama çok seksi görünüyor.
Gençler, burası senatoymuş. Eski senato değil mi? Güzelmiş.
Şu duvarlar.
Şöyle bir senatoya getirdi ablamız bizi. Normalde burası visitorlara kapalıymış. Ama turla geldiğiniz zaman açıyorlar. Burası aynı zamanda işte eski senato binası. Burada işte görüşülüyormuş bütün devlet işleri vesaire. Şimdi birazdan bizi çıkaracaklar. Oturmamıza izin vermediler. Abla bir şeyler anlatıyor.
Dostlar, bu oylama yaptıkları yermiş.
Annemin fotoğrafını yaptığıma dair bir fotoğraf.
Şurada oylama yapıldıktan sonra gözüken ekran burasıymış. Bu arada bu bütün altın gibi gözüken motifler gerçek altınmış, kaplamaymış. Ve masaların dörtlü olmasının sebebi işte grup grup oturuyorlarmış. Bu sağ tarafta şey diyor, işte demokratlar, diğer tarafta diğerleri oturuyormuş falan diyor. Bizimkiler de video çekiyor. Hadi oğlum hadi. Kapıyı kilitleyecekler hadi. Ablam 2 dakika izin verseydi de biraz daha bir şeyler çekseydik be. Bizim ekibin şekil şaka mı?
4 tane buton varmış. İşte birisi soru soruyorlar ya, işte şu yasayı onaylıyor musunuz? Yes mi no mu? Orada yes'e ya da no'ya basacağım bir tuş varmış. Sonra gerisini dinlemedim. <laughs>
Uğur sen anlat bakayım, ne anlattı oğlum?
Bir de resimden bahsetti. Resimdeki kralın yanındaki kadınlar aslında bir göl isimleri.
Ha, dere muhabbetleri.
Evet, aslında o Wisconsin teslim ediyormuş, temsil ediyormuş.
Aynen o. Temsil ediyorum.
<laughs> Avrupa Yakası izleye izleye Selin gibi oldum.
O işte arkadaki resimde şeymiş.
O ortadaki Wisconsin temsil ediyormuş. Kenarlarındakiler de işte her biri, bir tanesi bir river'ı, iki tanesi de iki lake'i, Wisconsin çevresindeki lake'leri ve river'ları temsil ediyormuş. Teşekkürler.
Sağ ol. Teşekkür ederiz bu değerli bilgilerin için.
The observation deck is so much fun. If you were to look up, you see the gold rim with the lions on it? We know we've got the bottom of the Mediterranean, and we've got the top of the Mediterranean. Now keep looking up. Looks like the same color stone, doesn't it? Well, it is the same color, but it's not the same stone. What you are looking at are vertical panels of marble. Now this is what I mean by vertical panels of marble, okay? Goes, all the way around there, vertical panels of marble. Now notice each panel is symmetrical with itself. What I mean is the top matches the bottom. The top matches the bottom. Top matches the bottom. On every single one. Top matches the bottom. Top matches the bottom. Top matches the bottom. And it's because the way they cut the marble. You take a slab of marble, cut it in half, you open it like a book. It's called a book match cut. And it gives you that mirrored effect, which gives you that symmetry that they're really going for in the Capitol here. Here we have a steam train. Steam train. Here we've got a steamship. Looks like the Titanic, it isn't. Steamship. That's that horseless carriage. All right, brand new invention. Now, the painter of this painting had heard about another Form of transportation. It had just been invented. And he's like, oh, this is crazy.
Arkadaşlar şu mermerler Meteor'dan gelmiş. Şu mermerlerin üstü de aynı şekilde oradan gelmiş. Söyle Ege'cim, nereden geldi?
Rehbere bak. Ya Akdeniz'den gelmiş şeyler, o mermerler.
Mermerler.
Aynen.
Göreceğiz.
Mermerler nasıl kesilmiş?
Ondan sonra mermerlerin üstünde de böyle dalgalı dalgalı mermerler var. Onlar da işte Akdeniz'deki dalgaları falan temsil ediyormuş.
Allah.
Böyle şeyler.
Onun üzerindeki taşlar?
Onun üstündeki taşlar, altın işlemeler var.
Üzerindeki taşlar.
O diğerleri...
Yok.
Ha şey bir simetrik olanlar.
Simetrik olarak kesilmiş.
Ama nereden gelmiş onları hatırlamıyorum.
Fosiller vardı üstünde şeyin.
Aa evet fosiller.
Aynen.
Mermerlerin içine gizli fosiller yapmışlar. Bu commission muhabbeti neydi?
İlk buharlı tren, buharlı şey var ya.
Hatta ressam oraya uçak çizmiş.
Vapur.
Ressam uçağın uçacağını bilmeden önce oraya uçak çizmiş arkadaşlar. Kısacası böyle anlatayım. İşte buna da böyle bir ileri görüşlülük.
Onu daha sonra eklemiştir ya.
Atamız ne demiş?
Yalandır onlar hepsi. <laughs> Göklerde.
İstikbal. Nerede istikbal? Göklerde. Ben sporcunuz Zeki Çevik, aynı zamanda ahlaklı olanı da severim demiş. O yüzden bu saatten sonra ben küfür etmiyorum. Tabii efendim.
Ben söz vermiyorum. Ben imam değilim, gülerim.
Son oda hakkında görüşlerini alabilir miyiz?
Bence gezdiğimiz üç odanın arasında en benim tarzıma <laughs> uygun olan oda buydu.
Senin tarzın ne onu da bir öğrenelim mi?
<clears throat> Ya işte bilmiyorum, daha sanatsal geldi bu oda bana. Biraz daha işte sütunlar olsun, ne bileyim işte satırlar olsun.
Sana nasıl geldi? Sen de sütun gibisin.
Her zaman. Konumuz bu benim.
Sen ne düşünüyorsun?
Yani ben iki kadar beğenmedim.
Sen küçüktü belki o yüzden beğenmemişsin.
Bu arada orada bilmem ne Benjamin Franklin falan filan
Olabilir.
Hı.
dediler de şimdi söyleyeyim.
Evet.
Atatürk.
Hepsine basar bu arada.
Şimdi işte şöyle bir şey verdiler elimize. İşte bunlar hakim mi? Ne bunlar?
Bunlar işte aynen yargıçlar.
Ha, bunlar yargıçlarmış.
Baş yargıç şu ortadaki kadın.
Şef yargıç ismi de. Ya böyle geziyoruz işte şimdi.
Ama bak şunu dikkat ettiniz mi? Burada bile adam kayırma var. Bunun soyadıyla bunun soyadı aynı.
Var abi var. Ya onun soyadını bırak, orada cinsiyet eşitsizliği var bir kere.
Burada bir liyakat eksikliği. <laughs>
Ben onu bir söyleyeyim. Hani feministler duymasın şimdi de. Ya orada 6 tane kadın var.
Asıl eşitlik budur diye giriyor.
Nasıl eşitlik baba? Eşitlik dediğin orada 3,5'a 3,5 olur. 7 kişi böl.
Şuraya olabilir.
Şey yani kötü olur eğer dişim çürürse.
Now, they meet in this room. Do you see that there's like 2.5 circles right there? Okay, now the
Bilmiyorum ki kolon var.
minority party.
Evet şimdi ne öğrendik? O 3 tane
Ortada işte Amerika evleniyor.
Amerika <laughs> evlenmiyor oğlum.
Amerika kuruluyor yani işte anla. Sağında solunda da şey var. Neydi onun adı? Asya ve Avrupa ülkeleri var işte.
İngiltere.
Sağdaki adam Pasifik'i temsil ediyor. Soldaki de her neyse işte ya sağdaki Pasifik ya soldaki Atlantik.
Nereye geçti?
Onları temsil ediyorlar ve o ellerinin buluşması da kanalı simgeliyor.
Yani şey olması daha mantıklı. Pasifik'in solda olması daha mantıklı gibi çünkü Atlantik haritaya göre zaten dur.
Ha? Evet.
Evet, solda Pasifik, sağda Atlantik olması gerekiyor. Bence.
Doğru mu?
Bilmiyorum.
Ben öyle oldum.
Coğrafya bilgime güvenmiyorum.
Dünya haritası açık.
Bu ikincisi.
Evet, bu çok konuşuyor ya.
Bu İgi'nin arkadaşı. Konuşan İgi'nin.
Benim arkadaşım değil, ödeve gittim sadece.
<laughs> Tamam, İgi'nin arkadaşı. Hayır, ben de burada kameraman olarak yani zor anlar geçiriyorum.
Şimdi emlakçılar gibi yapayım mı?
Hı hı.
Neyse o.
Nasıl?
Burası en sevdiğim yeri buranın. Çok güzel.
Ya gidelim, biz hep buralarda takılıyoruz, geliyor musun?
Tabii efendim.
Şuradan şöyle bir ilgili.
Burası Madison State Capitol'ün terası.
Burası Capitol'ün en üstü teras. Burada Madison'ın her yerini aşağı yukarı görebiliyorsunuz ve gördüğünüz yerlerde genelde burada çarpık kentleşme olmadığı için bütün sokaklar düz ve buradan yani Capitol'den baktığınızda Madison her yerine çıkan sokakları görebiliyorsunuz. Aynı şekilde o sokaklardan gelirken de Capitol'ü her yerden görebiliyorsunuz. Çünkü en yüksek binalardan biri Capitol aynı zamanda.
Ha, bu arada bir tane kültürel bilgi verebilir miyim? Madison'da bu State Capitol binasından daha yüksek bir bina yapmak kanunen yasak. Teşekkürler.
Öyle mi?
Evet.
Tam yazar. O zaman siz bu bilgi için kanala abone olup beğene tıkladınız.
<laughs> Like'a basmayı unutmayın.
Evet, şimdi bizi azat ettiler kelimenin tam tabiriyle. Şimdi gidiyoruz, saat 12:20 geçiyor. Bu kızcayı bırakacağız. Değil mi lan?
Evet.
Sonra oradan Mifflin Street partisine gideceğiz. Party, college party, you know. You know what I'm saying bro? Biz Amerikalılar falan. Bunların partileri falan var işte. Onlara gideceğiz şimdi. Seyre çıkan şu an. Bu arada söylemeyi unuttum. Bugün koşu varmış. Benim de haberim yoktu. Sonra öğrendik. Koşuyorlarmış aynı zamanda Capitol'ün etrafında. Böyle her yerde kırmızı kırmızı tişörtlü koşucular falan var. Satırbox nerede Satırbox?
Satırbox şurası.
Ha tamam.
Bizim evde şöyle düz gidiyorsun sağda. Oh, Tuna.
Arabam Malu'yu kaybetti arkadaşlar. Burada var.
<laughs> Evet. Bir şey olmaz.
Drive-thru olunca ne diyorsun? Kod mu geliyor?
Şey, adımı söyleyeceksin.
Adın ne?
İlknur. ILKNUR.
İlknur.
Senin adın İgi değil mi ya?
İlgini yapmıyorsun?
Şey, burada hesabımda İlknur yazıyor arkadaşlar maalesef.
Thank you for choosing Starbucks. What can I get started for you?
Hello, we got a online order.
Yeah, what's the name?
İlknur with the ILKNUR.
Yeah, it looks like that order was put in 2 minutes ago, so we're still working on it, but you can pull on up.
Alright, thank you.
Gelene kadar yaparlar zaten, 2 dakika geçer.
Boş yapıyorlar.
WRX. Burada klimamızı kapatalım azıcık. Mikrofonumuz yok. Kanala abone olurlarsa mikrofon alacağız.
Evet, paramız yok arkadaşlar. Kanala abone olursanız.
Kanala <laughs> abone olmanız lazım.
<laughs> Partilemeye mi gidiyorsunuz?
Ablam bize bir
Bize bir 3 kahve.
Pet istiyor mu? Thank you so much. Are we need No, we need.
No, I don't need straw.
Thanks a lot.
Thank you.
Şunu tut bakayım.
Ver bakayım.
Buradan kahve sponsorumuz İG'ye teşekkür ederiz.
Yo, oraya değil, oraya değil. Burada.
Thank you Iggy.
Rica ederim.
Her beğeni 1 dolar olarak sana gidiyor. Hayır duası.
Bu Uğur'un kahvesi.
Nereden gidiyorum? Sağdan.
Şuradan aynen kavşağa geri çıkıyoruz. Şuraya döneceğiz. Yani aynen şu kavşağa geri dönüyoruz.
Şu kavşağa mı?
Üçüncü çıkıştan çıkınız.
Bak, o zaman videoya bir mesaj vereyim.
Üçüncü çıkıştan çıkınız.
GPS'i açtığında, yolu kaçırdığında GPS ne der? Yolu kaçırdın salak demez. Ne der? Yeni rota oluşturuluyor der. İşte hayat da böyle. Eğer bir konuda sıçtıysan hemen yeni plan yapacaksın. Ona üzülmeye geçeceksin.
Evet zaten.
Hemen yeni bir rota oluşturacaksın. O zaman bir tane daha şey vereyim.
Aynen öyle.
Kalp ritmi niye hep böyle bip bip deyince yukarı aşağı gider biliyor musun? Aynen. Hayat inişli çıkışlıdır. Peki düz olursa ne olur?
Ölürsün.
Aynen öyle. Bu da videonun ana fikri olsun. Evin de iyi ha.
Şuradaki sağdaki ev bizim ev. Şurası. Aha şurası. Bak balkonu görüyor musun ikinci kattaki?
Buradan sağa giriyoruz abi.
Orası. Evet, orası benim balkonum. Bak bu da benim Şimşek McQueen'im.
Bana de, bana de. ASL.
Evet, Şimşek McQueen'im orada.
Kaçam.
<laughs> Çok tatlı.
Gene bir üçüncü vaka yaşanıyor da neyse.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim beni getirdiğiniz için. Hadi dikkat edin kendinize.
Gene gel.
Tamam.
Bekleriz.
Hadi bay bay.
Hadi bay.
Hızlı geç.